Herkese selam arkadaşlar. Mafya Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni gelecek Brawl Stars karakterine bakacağız. O zaman hemen başlayalım. Girdik, bizi böyle bir şey karşıladı. Hemen başlayalım o zaman.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Okay, Frank, checklist time.
Buraları geçiyorum. Oha. Tek tekerlekli. Arkadaşlar böyle bir şey gelecekmiş. Birazcık Barley'e, Rico'ya yani benzetmişler. Adı Sütü'ymüş. Parmağından fişek oluyor. Tek tekerlekli değişik bir şey işte ya. Patladı. Yani işte o galiba.
Long time no Trophy Road Brawler, right?
That's right. Stu is essentially a crash test robot and is used to test attractions in the Star Park.
Evet, kupa yoluna Sütü.
However, as user studies have shown, people really like to see him crash, so he ended up being a show.
Böyleymiş arkadaşlar.
He's our new Trophy Road Brawler, and his main attacks are shots of pyrotechnics from his fingertips.
Ultisi şöyle bir adım ileri mi gidiyordu? Öyle bir şeydi. Hızlıca ileri gidiyordu.
And you think it's simple because they follow like a straight line.
O menzil de uzun ama ben beğendim.
However, the twist is that it charges a super with only one hit.
Okay, and the super spins forward, short range, leaves a trail of fire behind it, and has knockback.
Ultiye de bakalım. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı gitme.
And that comes in especially handy when you're playing.
Bir vuruşta doluyor arkadaşlar ultisi. Yani adam bir kere vuracak öyle.
And he's free at 10,000 trophies.
10.000 kupaya ulaşınca gelecek.
And he's also coming up with a skin called Superstar.
Bu da Süperstar şey sütü. Yani bu da kostüm. Kostüm getirmişler bir de. Yani bence güzel abi, ben beğendim. Bunda Türkiye sıralamasına girmek isterim yani. Güzel karakter çünkü.
We are talking about Brawl Ball.
Aha, Brawl Ball.
Partnered up with Paris Saint-Germain once again, you will be able to show off your awesome skills ball in a new challenge.
Paris Saint Germain'le ortaklık kurduk. Paris Mike.
Win 9 games and you
Arkadaşlar bu şeyleri anlatayım size. Neydi lan? Bir dakika geri alalım mı? Ne diyeceğimi unuttum. Bir dakika, neydi lan?
We partnered up with Paris Saint-Germain once again, and at the end of this month you will be able to show off your awesome skills
Adını unuttum lan şunların. Ha, savaş topu. Arkadaşlar savaş topu var. 3 tane mi? 4 tane mi ne? 3 tane.
Brawl Ball in a new challenge.
Bunlar hepsini yaptıktan sonra PSG şey geliyor. Mike geliyor. Paris Mike. Ben beğendim abi, güzel ha.
win 9 games and you get PSG Mike, 4 and you are out.
PSG Mike.
Or not, because now you can buy some additional
Yani bence güzel. Arkadaşlar bu arada mesela bir dakika geriye alayım, size hemen göstereyim kısacası.
Brawl Ball in a new challenge.
Win 9 games and you get PSG Mike, lose 4.
Evet, PSG Mike. Güzel ya, bence ben beğendim.
Or not, because now you can buy some additional ties for
Arkadaşlar burada şimdi siz 4 kere yenildiniz, tamam mı? 30 taş vererek yani ilerleyebiliyorsunuz. Bir kademe daha ilerleyebiliyorsunuz 30 taş vererek. Böyle yani.
Sunny.
Power Play.
Power Play ödülü.
What?
Why? Because we came up with something better. Power Play will be replaced by our new Power League, a new way to play competitive Brawl Stars.
Neymiş? Ha, Power Play. Ne bileyim birazcık değişikmiş.
Forget trophies. You now have 19 Power League ranks and you start at Bronze 1, and your best players will end up at Masters.
Ne veriyor ki bunlarda? Jeton falan mı?
For the first season of Power League, we're going to place people into ranks based on their highest lifetime result in Power Play.
Ya değişikmiş ya.
You can only play solo or in a pre-made team of
Solo. 3 kişilik takımlarla.
When you play solo queue, you're only playing against other solo players. And when you play playing against other ranks.
Şu anda bir şey anlamıyorum. Alt yazıları da okuyorum da. Ne bileyim.
Now, once you enter the matchmaking, the game mode and the map will be randomly chosen for both teams, and you have to win a best of 3 to actually win the match.
İyi ki rastgele seçilir. Ne bileyim arkadaşlar, bir değişikmiş ya.
After the maps and the game mode have been randomly selected, it's time to unlock the ban phase.
Bununla karakterleri ban yedirebiliyoruz.
First, there's a light ban phase for both teams, followed by
Ya bunun ben de pek ne olduğunu anlamadım da neyse.
Brawler can only be played once.
Bunu ban yedirebiliyoruz.
After each match, your progress is defined by how tough your opponent is.
Önümüz rakibinin gücüne göre diyor.
The tougher the opponent, the faster the progress. And like Power Play, you also get star
Oo bir dakika bir dakika bir dakika. Abi bak bu gelirse var ya çok güzel olur ya. Aa işte buymuş, biz bunları geçe geçe bunları alacağız. Mis abi, güzel ya. Ben beğendim bunu.
points at the end of the season.
And besides star points, there will be exclusive seasonal rewards.
Ben bunu beğendim, güzelmiş bu.
For example, profile icons and something new, a skin.
Yıldız puanı güzel. Skin geliyor yani kostüm.
The first skin you can acquire is Smuggler Penny for 25,000 star points once you
25 bir dakika lan. Oğlum, oğlum adam gitti lan. Neyse tamam, şuradan başla dedim.
the seasonal rewards. For example, profile icons and something new, a skin purchase option.
Yeni skin gördüğünüz gibi kostüm.
The first skin you can acquire is Smuggler
Alabileceğiniz ilk kostüm Kaçakçı Penny'ymiş. Bence güzel abi ya. Bence var ya güzel yani, ben beğendim. 25.000 yıldız puanınaymış yani. 25.000 yıldız puanına satılıyor. Ben beğendim.
Penny for 25,000 star points once you
Ama onu almaya yani yıldız puanım yok. Ben kutu açarım onlarla.
Now, the first Power League season will be a bit shorter, but after that, it will follow the same.
İlk 3 ligi sezonu kısa olacak. Ondan sonra Brawl Pass sezonlarıyla aynı uzunluğa gelecek.
And every season you will get exclusive rewards.
Toplam 10 hafta.
There's no limitation on games you can play per day in Power League, and Power League unlocks on the trophy road at 4,100 trophies.
Güzelmiş ha, ben beğendim. Sik. Power League.
If you want more information about Power League, please follow our content creators for more information.
Kaçtı? 450'de geliyor. 4000, 4500'de yani.
That was a lot, but there's more.
Çok şey varmış gerçekten de bayağı.
Hot Zone and Siege are coming to the map Mega
Ne? Aynı anda harita oluşturucu.
Bibi is getting a skin called Bibi Lantern.
Bibi.
animated pins and thanks for watching.
Bibiland mıydı? Abi o güzelmiş bak.
Hit that like.
Bibiland güzelmiş.
But there's more.
Hot Zone and Siege are coming to the map Mega later in March.
Ben Bibiland'ı çok sevdim.
Bibi is getting a skin
Bra. Ben bayağı sevdim abi Bibiland'ı. Yani güzelmiş. Ama bence kahraman Bibi daha güzel ya Bibiland'dan. Bibiland'ın gözlerine falan baksana yani içine göçmüş. Değişik. Beğenmedim ya pek.
Bibi Lantern.
Animated pins and more. Thanks for watching. Hit that like and subscribe button and stay hydrated.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi izledik. Ben size şimdi ne zaman geleceğini açıklayayım Stu'nun. Yani benim tahminlerime göre tabii ki de ne zaman geleceğini bilmiyorum. Ama benim tahminlerime göre bir bakalım. İlk önce bir girsin. Hadi. Stu yani bence güzel ya. Ben beğendim. Arkadaşlar ben 12.409 kupayım. Şöyle tam da gelecek. Kupa Ligi'nin bitmesine bir gün 17 saat var. Bence Kupa Ligi bitince Stu da gelecek. Bana öyle geliyor. Arkadaşlar eğer 9000 kupa, 8000 kupaysanız bence hemen 10.000 olun. Çünkü artı bir de mega kutu açarsınız. Bir de karakter arasınız. Yani ben sizin iyiliğiniz için bir de üstüne mega kutu açarsınız diyorum. Yani bence güzel, mantıklı. Yani Stu güzel karakter. Ben beğendim. Bence dediğim gibi Kupa Ligi bitince o zaman gelecek. Şurada. Dediğim gibi 9000, 8000 kupalıklar varsa hemen kassın kupa. Çünkü hem mega alsın hem de Stu'yu alsın. Bu kadar. Bu kadar ya. Yapacak başka bir şey yok. Ama Stu güzel karaktermiş. Onları da bir araştırırız arkadaşlar. Belki ne bileyim. Bize bir de şey attılar ya. Kandırdılar bize Supercell. Niye neyin? Kedi diye, cat diye şey gelecek dediler, gelmedi. Bizi kandırdılar. Neyse tamam, boş verelim. Ama Stu güzelmiş de. Neydi lan? Stu. Stu. İsmi de bir değişmiş. Vallahi daha uzun bir şey koysalarmış. Ama güzel, ben beğendim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Lütfen dislike atmayın. Dislike atacaksanız videoyu izlemeyin. O yüzden lütfen like atın, kanala abone olun. Teşekkür ederim. Herkese görüşürüz. Bu arada arkadaşlar detay videoları gelecek Brawl Stars gizemiyle ilgili. Ben şu anda birkaç tane buldum. Stu gelsin. Stu'ya da bir araştıracağım. Ona da bir bakacağım. Öyle. Bugünkü videoda bu kadardı. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Herkese bay bay.